Hadi geliyor.
Bugün burada 4 yılın sonunda ardımıza dönüp baktığımızda sadece dersleri, sınavları ya da sabahlara kadar süren staj dosyalarını hatırlamıyoruz. Biz dostluğu, yeri geldiğinde gözyaşını, zaman zaman içimizdeki inadı ama en çok da birlikte başarmanın gücünü hatırlıyoruz. İlk gün adım attığımız o koridorları hatırlayın. Kimimiz heyecanlıydı, kimimiz kaygılı. Ama hepimiz aynı yerden başladık. Bir hayalin ucundan tuttuk. Sonra ne oldu? Birlikte yorulduk. Birlikte öğrendik. Kliniklerde kimi zaman gözümüz doldu. Kimi zaman elimiz titredi. Ama her seferinde birimiz düşerken diğerimiz elinden tuttu. Yeri geldi birbirimize kızdık, tartıştık, küstük belki. Ama her seferinde dönüp birbirimizi yeniden bulduk. Bu bölümü her karakterden insanla, cıvıl cıvıl renklerle yaşadık. Kimi güldürdü, kimi düşündürdü. Ama hepimiz bu hikayenin bir parçası olduk. Bugün okulun ilk hemşirelik mezunları olarak sadece bir diplomayla değil, bir mirasla, bir izle ayrılıyoruz. Artık bu okulun tarihinde bir ilkiz ve bu mesleğin yarınlarında bir nefesiz. Elimizde ne var biliyor musunuz? 4 yılın dostluğu, alın teri, kahkahası ve gözyaşı ve geleceğe atılan koca bir adım. Şimdi bu veda ile ayrılıyor gibi görünsek de kalplerimizde taşıdığımız anılarla hep aynı sınıfta oturuyoruz aslında. Teşekkürler. Bu yolda omuz omuza yürüdüğümüz herkese ve hoşça kal. Güzel günlerin, güzel okulun, güzel yılların tanığı olan bu yolculuk.
Anı anı hocam.
Mutluluk gözyaşları değil mi? Gençler, gerçekten burada 4 yıldır birlikteyim ama hani sizle gerçekten böyle abla kardeş gibi olduğumuz zamanlar da oldu böyle ama ben çok şanslıyım. Gerçekten sizin gibi böyle kocaman böyle öğrencilerim oldu, ilk mezunlarım oldunuz. Hakikaten sizin gelişiminize şahit olmak benim için çok güzeldi. Çok güzel anlar biriktirdik, güldük, eğlendik. Bazen bana kızdınız, bazen ben size kızdım ama hepinizi kucak dolusu çok seviyorum. Yolunuz bahtınız açık olsun her zaman. Yaparsanız ağlarım. Gerekecek bütün çabaları sarf edeceğime ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma and içerim. And içerim. And içerim.